Yön arkadaş kalkış var dediği anda oturmuyoruz. Kesinlikle. Yok yok, yok. gel. <laughs> Ayak ee, bir de dediğinde. Ee, bunu <laughs> e, <ayağın> kalkın dediğinde saat kadar oturduklar. 10 de. kalkın dediğinde kalbimize doğru çıkıyoruz. Kalb rahat tutursun. Çok küçük kalbimize Bunlar olan şeyler. Ayak kalkın dediğinde 10 kalkın dediğimizde